Bir videoyla hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'da beğenmiş olduğunuz fotoğrafları ve videoları nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Arkadaşlar, videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız beni mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar, Instagram'a giriş yapıp en altta profil resmi kısmınıza basarak bu sayfaya gelin. Buradan sağda 3 tane çizgi var. Buna basarak ayarlar ve gizlilik kısmını seçerek en aşağıya doğru gelip burada yardım kısmına basarak 3. sırada yardım merkezine basıyoruz. Burada arama motoruna arkadaşlar şu kelimeyi yazalım. Bakın en başta çıktı. Buna basıyoruz. En başta yakınlarda beğendiğiniz fotoğrafları ve videoları görün. Buna basıyoruz arkadaşlar. Burada bize bu işi nasıl yapabileceğimizi gösteriyor. Ben bunu size uygulamalı bir şekilde de göstereceğim. Şimdi arkadaşlar buradan geri çıkıyoruz. Tekrar başladığımız noktaya geliyoruz. Yine en üstte 3 tane çizgi var. Buna basıyoruz. Burada 3. sırada hareketlerin diyor arkadaşlar. Buna bastıktan sonra bakın en başta beğenmeler var. Buna basıyoruz. Ben daha önce hiçbir şeyi beğenmediğim için bende görünmüyor. Size beğenmiş olduğunuz fotoğraflar ve videolar burada gözükecek. Aynı şekilde arkadaşlar ikinci sırada yorumlar var. Burada basarsanız burada da daha önce bir fotoğrafa veya hangi video olursa olsun yaptığınız yorumlar burada gözükecektir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.